Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeni bir origami videosuyla yine karşınızdayım. Bu seferki videomuzda böyle şey fotoğraf koymak, fotoğraf koymalık gibi bir şey yapacağız sizinle. Artık ben tam anlamı bilmiyorum. Yine e, bunun yapılışı için bir adet A dört kağıdını kare şekline getiriyoruz. Bundan sonra önce kareyi hazırlayacağım da neyse. Sohbet vesilesi oluyor bizler için de. Bundan sonra da bir e, adet origami guide çekmeyi düşünüyorum. Origami rehberi çekmeyi düşünüyorum da yani bu videoya gelecek beğeni durumuna bağlı. Eğer on adet beğeni gelirse origami rehber videosu çekeceğim. O videoda da ne, neler olabilir? Şimdi neler koyabilirim? Nasıl daha düzgün katlayabilirsiniz? Nasıl e, origaminin inceliklerini, origaminin e, işte şeyini, e, nerede doğduğunu falan hani şeylerini, e, özelliklerini anlatacağım. Siz de araştırabilirsiniz. Her neyse. Şimdi ne yaptık biz? Kare, e, yaptığımız kare şekli artı şekline yaptık. Artı şekline getirdik bu şekilde. Hop hop. O çok parladı demin. Her neyse. Şimdi şu iki kenarı, ay, şu iki kenarı ortadaki çizgiye doğru getireceğiz. Evet. Çok eğlenceli origami. Origami yapmayı bayılıyorum ya. Origami bir hayat felsefesi. Her neyse. Şimdi bunu açıyoruz. Aynı şekilde şu iki yanı da ortaya doğru katlıyoruz. Hop. Nope. Hop. Nope. Şimdi. Şimdi şu kenarlar var ya, şu kenarlar. Bunları şu çizgiye katlayacağız. Belirli bir sırası var. Evet, belli bir sırayla. Şimdi bunu abi ölmüyor. Git buradan. Sinek sinek.
Burnuma kondu. Pislik. Her neyse. Burada sinekleri şu anda daha bilim dünyası icat edemedi. Her neyse. Şimdi bu ikisi oluşturduk. Bir de şu köşeleri, yani şuraları buraya getireceğiz. O işlemi de iki tarafa da aynısını uygulayacağız. Saygılarımla sunarım. İftiharla bir deniz namlısesli videosu. İftiharla sunar. Sunar. Ee, evet. Bir saniye. Heh, şunları arka kısımlarını, aha şey bu arada ark, bunu yaptıktan sonra arkaya çeviriyoruz. Bu şekilde ortaya katlıyoruz hepsini. Bakayım çıkıyor mu? Vallahi çıkıyor. Arkadaşlar benim yaptıklarımı siz renkli kağıtlarla yaparsanız daha iyi olabilir. Daha hoş gözükebilir. Evet. Böyle foto şeyi de hazır. Foto sen foto şeysi. Ben ne olduğunu bilmiyorum tam. Bakın şu aralar eh, fokus atayım şöyle azıcık. Bir git ya. Bir, sin bir git sinek. Git. Heh. Kafana koyacağım şimdi telefonu. Her neyse. Bu şekilde e, fotoğraflarınızı şu aralara sıkıştırabilirsiniz. Ben şu anda size sıkıştırabileceğim bir fotoğraf arıyorum. Fotoğraf bulamadığım için aralara kağıt sokacağım. Evet. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama ortada bir kağıt var. Şunu da şuraya koyalım. Ee, artık fotoğraflarınızı koyacağınız bir yeriniz oldu. Şöyle mikrofonu. Bu arada ben bunu oyun kulaklık videosundan çekiyorum. Ay, oyun kulaklık, oyun kulaklığından çekiyorum. Hmm, bir mikrofon, mikrofonu var. Şuradan göstereyim. Her neyse, burada da fotolarınızı, fotoğraflarınızı, herhangi başka şeylerinizi koyabileceğiniz yeni bir şey. Ha, bu da ayakta böyle durmasının sebebi de arkasına şey yaptık. Bu böyle katlıydı ya. Şunu açtım. Şunları da açtım. Azıcık koydum. Ortaya bu şekil çıktı. Bence çok mantıklı. Bakayım sonra size ne yapabilirim. Sonraki videomda. Videomda. Videomda, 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 videomda. Bu sefer de hani dikdörtgen fotoğrafları yok. Bu kare fotoğraflar içinde.
Dikdörtgen fotoğraflar için bir video çekmeyi düşünüyorum. Dikdörtgenler için bir fotoğraf standı. Sta- stand demeyelim de işte şey. Oynamayayım da şunu ben bozarım falan şimdi. E, fotoğraf şeyleri hani. Ya çerçeve işte, çerçeve ya. Kendi çerçevenizi kendiniz yapın hesabı. Neyse, başka bir origami videosunda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atabilirsiniz. Like'lamayın. Yani like like'layın. İstediğiniz yere like'layın. Hani eleştiri serbest bende ama küfür ve kaba söz geçerli olan yorumlar silinecek. Bunu bilginize sunarım. Ee, onlara asla taviz vermeyeceğiz. Bir de e, beni istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Hani neden öyle yaptın falan filan, böyle yaptın. E, video çekmem konusunda bana şey verebilirsiniz. E, neydi onun adı? Ne, ipucu verebilirsiniz. Sağ olun arkadaşlar beni izlediğiniz için. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sağ olun. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.